Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Akın Batur, One Man Squad budur. Diyelim, başlayalım. Silahımız yok çatıda arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beğenileri, yorumları, paylaşımları lütfen unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Ben şuraya bir dakika. Ah be ulan, yakındı. Çok iyi aldık. Havadan baygın düştü lan. O adam aldı. Baygın. Abi canım çok az. Canım çok az. Daha oyun başındayız. Hayır. Ölemem. Aman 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 aman. Sakın. Neyse gelen yok. Boşuna heyecanlanmayalım. Oo, karşıda biri var. Aha. Vallahi eldiveni buldum arkadaşlar. Eldiveni bulduysak yargıyı dağıtabiliriz. Bakın ben size söyleyeyim. Ben şimdi o sağa uçmaz mıyım abi? Sol bir saniye bekle dayıoğlu. Ben şunun üstüne bir uçayım. Allah. Lan. Tepedeydim. Gel buraya gel. Hop, bu da tamam. Şu botları da alayım diyeceğim de alamadım. Kim aldı onu? Bak sağdan biri sıktı ona. He. Dur şuradakini alayım o zaman. Onu da aldılar. Oğlum bu ne, bir tane kill alamadık. Onun da muhtemelen kill'i gelmez arkadaşlar. %100 çalarlar. O yüzden ben hızlıca şunları toplayayım. Dibimdeki adamları vurmaya çalışayım. Ne yapalım? Yoksa kill alamayacağız. Şu bir. Bunu elimizden kaçırmıştık oyun başında. Hatırlıyorsanız camdan vurmaya çalışmıştım ama kaçmıştı. Arkadaşı da var içeride. Oo bekle. Bekle, 3 tane bombam var. Kaçtı ama deneyeceğim. Aa, buradan geliyor. Şşş. Bir dakika ya, adamı korkutma. Adam korkmuyor. Dümdüz oynuyor. Arkadaşlar galiba tarladaki kili çaldılar değil mi? Oradan gene silah sesleri duydum çünkü. Hadi be. Bunu oynayacağım. Şöyle yumrukla. Al lan yumruğu. Hop. Biraz buradan. Biraz şuradan. Azıcık da buradan. Temiz. Çok iyi vurduk adamı ha. Oo arkadaşlar bak uzak taraftan da sıkanlar var. Oradaki evler de dolu. Burada iki kişi kalmış. Burayı hallettik mi oraya direkt uçarız. Tamam mı? Ama biraz mermi lazım bana. Bir de 3 kask bulursam 10 numara olur. Şunu da basayım. Allah, çatıda biri var. Lan.
Hayır. Oğlum o ne ya? M249 almış. Gelen var. Adam bu. Bot değil. Baygın. Oo. Akıyor maşallah. Abi M249 neydi öyle? Yalnız var ya bak bir kişi daha geliyor. O M249'a direkt çıksaydım beni vururdu. Arka da var, ön de var. Abi biz buradan gideceğiz diyoruz. Aha, kafasında patladı. Sağdaki bot mu acaba? Lan değil. Aa. Ulan benim vuracağım adamı vurdu. Dur lan sen. Ah. Ben vuracaktım onu ya. Bomba atmıştım, onun canı çok azdı be. Burada var ya en az 4 kill elimizden kaçırdık arkadaşlar. Oyun başında buradan çaldırdık. Tarladan çaldırdık. Her yerden çaldırdık. 24'ü alayım. Şunları atalım. Bunları ver. Şimdi buradan sıkanlar ne yapıyor? Şu çatıdan bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Daha zombinin yaklaşık 2 dakikası var. Aha. Açıkta. Hop. Aldım. Vallahi bu sefer çaldırmadık. Bas abi bas. Orada bir kişi daha var. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Abone olmadıysanız abone olursanız çok ama çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Beyinleri de unutmazsanız 10 numara olur. Yani ben söyleyeyim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Selamun aleyküm. Aha. Konteynerda. Çık oradan çık. Bak yoksa ya da çıkma. Benim için daha iyi olur. Aa nasıl? Sol tarafta mı acaba? Bir tane de şuraya doğru atayım. Temiz. Temiz arkadaşlar. Hallettik. Bu direkt öldüğüne göre burası bitti. Bu bottu. Oo adama bak. Ulan benden iyi lootlanmış ya. Bak M4'ü var. Benim yok. Etkinlik yerinden geldim. Şimdi gidelim. Zombiyi de vuralım arkadaşlar. Tamam mı? Oradan AVM'mizi, Groza'mızı çekelim. Yargıyı dağıtalım. Ne verdin? MK, MG mi? Aynen öyle. Dur bakayım geçenki gibi yine içeriye AVM atmış olabilir. Yok bu sefer yemedi. <laughs> Şimdi benim M24'üm var arkadaşlar. O yüzden şu 7.62'leri atayım. Dur lan eldiveni ver. Şunları atayım. Çünkü M24'te yani 30 mermi bile yetiyor. Aa drop düşüyor. Bak buradan vermedin AVM'yi. Bari şu drop'tan ver be. Verirsin değil mi? Çok istedik bak. Hayda gene MG. Abi bıktık ya valla. Yeter be. Yeter be kardeşim, istemiyoruz ya.
Arkadaşlar Toki'ye doğru bir gideceğim. Oraya bakacağım. Ondan sonra shelter taraflarına gideceğim biraz. Aha. Güzel beleşkil yolumuzda ilerlerken beleşkilleri topluyoruz abi. Araba var, adam da var. Ay zıpladı, zıpladı, zıpladı. Zıplamasa yemişti. Tamam, dibine girelim abi. Adam bizi biliyor. Önce böyle, tamam mı? Sonra böyle efendim. Hop, adamın aklını alıyoruz. Bir tane yedi. Aldık. Adam şok. Kesin bize hile diyor şu an. Hız hilesi kullanıyor diyordur. <laughs> Manyak nasıl geldi diyordur yani. Muhtemelen beni izliyordur şu an. Aa bak şurada McLaren var, dur. Nasıl gittiğimi göstereyim adama. Doldu mu süresi? Dolmuş. Bak dayıoğlu böyle yapıyorsun, tamam mı? Hop. Gördün mü? Aynen böyle geldim. Yokuştan aşağıya doğru çok uzağa uçabiliyor bu. Bas. Allah. Ya ben niye buraya takılıyorum sürekli abi? Ver lan şunu. Ben neden bu kayaya takılıp duruyorum? Derdi ne bu kayanın benimle? Buradan PUBG yetkililerine sesleniyorum bakın. O kayayı kaldırın abi. Sürekli beni buluyor ya. Neyse Tesla daha iyi oldu arkadaşlar. Ses var. Botmuş. Şimdi biz bir shelter taraflarına bakalım arkadaşlar. Bir de oradan köprüye geçeriz. Şurada bir araba var da. Aha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Zombi tarafları sıkıyor. Burada da araba var. Evde mi dolu? Dur dur. Ben buraya dalarım ama biraz sakin, şöyle yavaş yavaş devrilmeyelim. Çünkü bizim gideceğimiz yer belli. Çatı abi. Hop. Sağımda biri var. Ay alamadım onu. Bu kardeş tamam. Bir daha konuşamaz. Arkadaşı benim binada geçti. Oraya geçti. Şşş, dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Şunu bir uçurayım. Aa bunlar 3 kişi. Sağda da var. Tamam, buna patlayacak muhtemelen. Hop. Aa nasıl ya? Hop hop bir dakika. Adam mı kaldırıyorsunuz lan siz? Hemen şu sol tarafımdan muhtemelen. Ha şurası var ya. Şöyle ortaya doğru atayım. Ah. Lan bir an yok sandım. Geliyor dışarıdan. Gel gel gel. Hadi. Buradan.
Temiz. 1 vs 3. Çok iyiydi. Şimdi sen de ver bakayım. Zombi tarafından bana sıkanlar vardı. Biraz uyanıklarsa şu an yaklaşmışlardır bana diye düşünüyorum. Ama abi çantaya bak. Çöplük gibi yemin ediyorum. Bir ara belediyeye söyleyeyim de gelsin çantamı temizlesin abi. Kullanamıyorum ya çantayı. Çünkü loot yapmak benlik değil arkadaşlar. Yani sürekli diyorsunuz ya işte tavayı oradan çıkart, bıçağı ona tak. Kaskı al yere at, sonra yelek oluyor falan filan. Hadi be. Ben başaramıyorum loot yapmayı. Benim işim dalmak. Aynen şöyle bakın. Oo. Bir dakika. Hesapta bu yoktu. Aman yedim, iki kişiler. Bir dakika. Önce cover. Bayıltıp dalacağız. Topuğundan bir tane. Kulağından bir tane. Ve kafasından bir tane. Şimdi bunu çekeceğiz. Şaka şaka çekemeyeceğiz. Şimdi bunun arkadaşı direkt bunu tutar. Tamam mı? Bunun canı az çünkü. O yüzden bize sıkamaz. Biz de o arada bunlara... Aa, orada değil mi lan? Orada sandım ha. Şekil bir vuruş yapacaktım. Yok, kaçamadı. Kaçamadı, kaçamadı. Onun canı azdı zaten. Arkadaşı burada. Aldım. Buradayım emmioğlu. Abi bu uçma ve eldiven yemin ediyorum çok iyi olmuş ya. Bak eldiven bozuktu, bunu düzeltmişler. Zaten söylemiştim. Eldiven de en başından beridir böyle olsaydı var ya çok güzel olurdu. Mod daha yeni zevk vermeye başladı biliyor musunuz? Artık tüm böyle özellikleri falan kullanıyoruz çünkü. Bir de bizim zaten stilimiz hareket. Abi biz böyle hareketli falan oynamayı seviyoruz biliyorsunuz. Şu yeleği alayım. Ve hareketler güzel oldu mu daha güzel oluyor. Buggy ile gideceğim. Tesla'yı burada bırakacağım. Şu dürbünümüzü de kıstık mı? Bu adam gitmiş mi? Oo, alana bak. Baya uzak arkadaşlar. Biz en iyisi alana gidelim çünkü 1000 metre. Aha. Lan oğlum. Lan dönsene karakter. Allah'ım ya. Solda ses var. Tamam tamam tamam. Neredesin sen? Sağda. Lan geldiğimi anlamadı. <laughs> Gel buraya gel. Dur ya, canı az zaten. Oynayacağım direkt. Burada. Tamam. Yalnız çok hızlı düşürdük. Motor geldi. Hop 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 hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çok uçtum. Oo, sağda sıkıyor. Araba geldi. Ne oluyor lan?
Oğlum Toki mi burası? Herkes buraya geliyor. Adamlara bak. Hadi. Yok bakmayacak. Arka sıkıyor. Ben en iyisi şunlara doğru oynayayım. Şunu takalım. Yemin ediyorum dürbün değiştirmekten ciğerim solda, adam solda. Sağda geldi. Oo biraz galiba arada kaldık. Dur şu kapıyı kapatacağım. Aman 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 aman. Çık abi. Aa burası kapalıymış. Ulan boşuna heyecan yaptım. Karşıda adamlar. Şunu bir basabilir miyim? Bir dakika bir dakika bir dakika. Geliyor. Burası Allah zombi geliyor. Hayır. Hayır hayır git git başımdan git. Git. Git ya. Git adamlara bulaş. Rahat bırak beni. Harbi de bu zombi zor ölmüyor da. Oo bir araba daha. Oğlum ne oluyor lan? Kim size buranın Toki olduğunu söyledi? İlla ki sola doğru geçmek isteyeceksin. Benim yerimi bilmiyorsun. Bu adamı vurdular mı? Ne yaptılar acaba? Hadi boşuna mı geldin oraya? Aha içeride. Hop bir tane yedi. Bu baygın. Arkadaşlar bence biz sola oynayalım, tamam mı? Allah ulan tutturamadık. Hayır. Aman aman aman. Kaç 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 kaç. Tamam tamam sıkıntı yok. Adama bak beni bekliyormuş ya. Şunu basayım. Sağ oynayacağım. Oğlum ya hayır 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 hayır. Ya zombi. Oğlum özellik de yok. Allah. Kaç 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 kaç. Ya bela mısın nesin, yürü git ya. Adama bak. Hayır adamlardan kaçmıyorum, zombiden kaçıyorum. Geliyorum lan. Ya çekil çekil. Oo gidiyor bu. Hayır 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 hayır. Evet McLaren'ı kaykayla takip ediyoruz arkadaşlar. Yetişeceğiz merak etmeyin. Aha taklattı lan. Oo sağdan araba geliyor. Bu tamam. Yeter artık çok uğraştırdın. Gitmiş mi? Lan ne çabuk gittin be. Oha. Taklatmamış mıydı ya o? Oo. Benim Tesla'yı kaçırmış. Ay. Aa var ya çok yakındı. Vallahi çok yakındı. Bas abi bas, alana girelim. Aha. Benim Tesla burada. Oo dur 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 dur. Bu boruya mı girdi acaba? Bu boru başka boru. Nereye girdin lan?
Muhtemelen bu arabayı bıraktı, tamam mı? Pochinki'nin içine doğru girdi arkadaşlar. Ses vermek istemedi. Arkadaşımız biraz yılan. Ben de şu balkona geçsem ne olur? Bence geçeriz ya. Aa, balkonlu var. E tamam. Gelelim abi. Burası kapalı. Bas bas bas. Tamam, buradan çatıya çıktık mı? Oo, canavar kamyonu koymuşlar. Lan bak, bu kaçan adam da olabilir ha. Oradaki Tesla'yı bırakıp canavarı alıp buraya gelmiş olabilir. Ben size söyleyeyim. Muhtemelen bir kişi bak burada burada. Görüyorsunuz değil mi? Bak tam şurada kafası görünüyor. Dürbün açınca kayboluyor. Beni biliyor arkadaşlar bu. İlla ki görmüştür. Alan verecek. Oo tamam. Tamam tamam. Alanda değil. Çıkmak zoruna mı gitti kardeş? Vuramadım. Adam sola geçti. AMR mi var onun elinde? Ben mi yanlış duydum? Sen ne yapıyorsun ya? Öyle kolay mı? Tamam, bunu çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü neden? Arkadaşı oraya geçmeye çalışsın da çok da bir niyeti yok gibi. Allah Allah. Sisledi orayı. Hadi geç artık. Geç, arkadaşını kurtar. Bak geç, dokunmayacağım. Yok. Baygın sürünmek istedi. Aha. O ne lan? Sola geçmiş. Vay vay vay. Bak bak, onun şu an orada olduğunu bilmediğimi sanıyor. Bir Hacı Bekir lokumu güzelinden. Biraz canı gitmiştir. Arkamız yoktur değil mi? Aa bir dakika, ben şöyle sola uçsam. Bu adamı göremez miyim ya? Duvarda bu. Aha. Tamam. Temiz. Temiz temiz temiz. Güzel abi. Pochinki'den vallahi korkuyorum ha. Şöyle bir çatıya çıkayım. Oo, kastı burası. Bir dakika. Uzak taraf mı dolu? O neydi? Adam mı lan o? Render mı? Aha. Hem de iki kişi. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Baygın. Abi Pochinki içi vuracak ha.
Tamam bunlar. Aa bir dakika. İki kişi kalmış. Ana ben de Pochinki'den korkuyorum. <laughs> Bitmiş ki oyun. Oo bunlar da alan dışı. Ya kaldırmış bak. Kaldırmış baygını. Koş hadi koş. Koş bana ver kili be. Oo arkadaşlar öldüler öldüler. Net öldüler. Şu an muhtemelen kit basıyor. Oha lan bir daha kaldırmış adamı. Yo yo bitti bitti. Artık imkanı yok, yetişemez. Ben şöyle win dansımı hazırlayayım. Temiz. Heykelimizi dikelim. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım.
We are number one.
Var ya 10 numara bir maçtı ya. Acayip hızlı ve seri bir maçtı yani. Beğenileri unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayınız lütfen. Evet arkadaşlar 4311 hasar, 26 kill. Efsane bir maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Beğenip paylaşan, yorum yapan, abone olan ve destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine saat 12'de yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.